Değerli vatandaşlarım, bugün burada toplanmamızın asıl sebebi... Evet, evet, teşekkürler, teşekkürler. Asıl konumuza gelecek olursak, bugün burada hep beraber büyük bir adım atıyoruz. Evet, muhteşemsiniz. İşte benim halkım. İşte coşku, işte birlik, işte birlik halkım. Evet, bugün burada tertemiz bir sayfa açıyoruz. Evet, muhteşemsiniz. İşte coşku, işte halkım benim. Ama asıl konumuza gelirsek, teşekkürler, evet, teşekkürler. Bu alkışlar bana gösteriyor ki benim konuşmamın pek bir anlamı kalmamış. Çünkü siz her şeyi anladınız. Teşekkürler halkım, teşekkürler. O zaman konuşmamı sonlandırıyorum. Evet, harika bir gün. Harika bir gün. Teşekkürler. Teşekkürler.